Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yanımda Kübra Nisa var. Backrooms'ta Morphs aramaya ve buradan çıkmaya devam edeceğiz. Kübra'cığım hoş geldin.
Hoş buldum Han Kanalcığım.
Handaşlarım sizler de hoş geldiniz. Bayağıdır kameralı beni göremiyorsunuz biliyorum. Çünkü tatildeyiz. Kamerayı koyacak bir yer yok. Koyamadığım için kameralı çekemiyorum. Elimle de tutarsam oyunu oynayamam. Kusura bakmayın, hepinizi çok seviyorum. Lütfen bol bol like atmayı unutmayın. Evet Kübra'cığım, bugün gelen karakterlerden biraz bahsederek devam etmek istiyorum canım. Hazır mısın?
Tabii.
Bak.
Hazırım. Bugün yine efsaneler gelmiş arkadaşlar ya. Ben bu oyunu çok seviyorum gerçekten.
Aynen, çok efsane şeyler geldi. Şimdi sana bir tanesinin müziğini yapıyorum, bakayım anlayabilecek misin, tamam mı? Lay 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 lay.
Tamam.
Hatta bir tane adam var, böyle sakallı bir adam var. Senin gibi şapkası var kırmızı. Herkes ona Noel Baba diyor.
Aa, hatırladım. Cinderella bu.
Hayır hayır. Ya bunlar şeyler böyle mavi küçük yaratıklar. Yalnızca uslu olan çocuklar onları görebilir.
Mavi mi? Mavi ise o zaman Shrek.
Ya Kübra yok, avatar ya. Avatarlardan bahsediyorum ya.
Ha, doğru, Avatar.
Avatarlar gelmiş oyuna ya. Avatarlar geldi aynen. Arkadaşlar hep birlikte bakalım. Birbirinden güzel morphslarımız. Geçen bölümde bütün hepsini fethetmiştik. Bu bölümümüzde bu arada bu oyun neden bu kadar hızlı güncelleme getiriyor bir türlü anlamadım. Her gün yetişmeye çalışıyorum bunu çekmek için, yetişemiyorum yine lan. Tam çekiyorum adam yeni morphs gönderiyor ya. Helal olsun. Benden çalışkan adam var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Ben on var. Vay güzelmiş. Ama
Her şeyin başladığı yer o uzay gemisi.
Kübra şarkısını söylemek ister misin?
Birdenbire düştü o sırrın gerisi. Ee, artık o sıradan biri değil, süper güçlüdür o benden.
O Ben on, Ben on, Ben on, Ben on.
Benden, benden. Ben çok seviyordum ben.
Tamam sus artık, telif gelecek senin yüzünden. Gel hadi artık morphsları arayalım. Arkadaşlar birbirinden güzel bir sürü morphs gelmiş. Hepsini bulmaya çalışacağız. Yine bulamadıklarımızı da göstereceğiz. Şimdi sürprizi bozmayalım. Tabii ki benim herhalde bugünkü favorim şirinler olacak diye düşünüyorum. Bakalım bulabilecek miyiz şirinleri? Acaba şirineyi mi yaptılar yoksa herhangi bir şirin mi yani? O figüran şirinler vardı biliyor musun? Kübra.
Efendim?
Figüran şirinleri biliyor musun, figüran? Yani arkada öyle gözüküyor. Hiçbir özelliği yok. Mesela güçlü şirinin gücü var.
Evet, biliyorum.
İzlenmemiş Kübra. Boş verin hadi gel.
Bir de YouTuber, YouTuber Şirin var.
O yeni versiyonlarda çıkmış olabilir ama ben çok iyi bilmiyorum maalesef, kusura bakma. Arkadaşlarım şöyle güzel şekilde aramaya başlayalım. Nereden başlayalım Kübra? O kadar büyütmüşler ki haritayı gitgide. Abi ben bu...
Sağdan sola, üstten.
Lütfen o ablanın söylediklerini sen söyleme. Gel. Aha delük. Turtle mı? Kaplumbağa.
Oo, oo.
Kübra'cığım kusura bakma sırtına bindim. Oh! Ninja Turtles, Ninja Turtles, Ninja Turtles, Ninja Turtles.
Oo.
Bu şarkıyı kimse hatırlamıyordur.
Ben de şarkısını çok hatırlamıyorum.
Bunun şarkıyı kimse hatırlamıyordur çünkü bu seksenlerde falan çalan versiyonun şarkısı. Bakayım.
Grrr, grrr.
Bu bu arada bu e, hangi kaplumbağa biliyor mu Kübra?
Michelangelo.
Hayır lan, Michelangelo turuncu olandı. Bu Donatello.
Evet. Aa, Donet, Donet, Donatello.
Aa, oha! <laughs> Ne yaptın lan, kafama nasıl bindin öyle? Manyak.
Binerim.
Bir...
Baksana bacağı çok komik.
Bacağının bir tanesi şey olmuş, morphs kaplamış, gel. Aha yeni yer.
Bak bana baksana.
Yeni yer, yeni.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Ya Kübra ağzını burnunu kıracağım şimdi senin, havalara uçacaksın, gel.
<laughs>
Ulan bu burada kesin Ben on var ha. Bakayım.
Ay.
Aha lay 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 lay.
Ay. La lay lay lay. Lay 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 lay.
Şirin baba şirin baba lay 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 şirin baba dur. Bu niye? Bu, bu ne şirin? Backrooms şirin.
Bu e, sinirli şirin. Han kanal! Han kanal video at, han kanal! Han kanal! Han kanal çabuk video at! Han kanal!
Ya Kübra atmaya çalışıyorum <laughs> tatilde internet çekmiyor, ne yapayım? Allah Allah git.
Han kanal! Han kanal bugün Roblox çık. Han kanal bugün Minecraft çık. Han kanal bugün Short çık. Han kanal! Han kanal! Ben sinirli şirin.
Bu defa doğru bileceğim. Ah ilk defa doğru bildim lan. Oh arkadaşlar Kübra'dan sizi kurtardım. Bence teşekkür edin. Aa yine gelmiş ya. Gel gel. Gel Şirin. Ya Kübra bir şey söyleyeceğim. Sana sanki Minecraft'ta inek gibi niye takip ediyorsun öyle? Elime saman almışım da geliyor gibisi zıplaya zıplaya.
<laughs> Harbiden ha. <laughs>
<laughs> Şöyle bakıyorum arkadaşlar, burada bir şey var mı diye. Ula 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 yokmuş burada zaten bir şey.
Han kanal ver bir şey. Körün göz mü senin?
Ne var? Nerede ne var? Gö- göremiyorum. Ha nerede körüm göz mü? Nerede? Yokmuş.
Ay öldüm.
Aa varmış lan bir şey.
Orada var.
Bu neymiş? Aa bu şey değil mi ya? Mickey Mouse değil mi?
Evet.
Ha, güzel yapmışlar ya. Bu arada ben Mickey Mouse'un çizgi filmini çok küçükken vardı. Ama o zamanlar Sine beşte falan oynuyordu. Ondan izleyemiyordum arkadaşlar. Şifreliydi çünkü. Ondan Mickey Mouse'a çok şey değilim.
Evet ya.
Alışkın değilim ya. Çok sevdiğim bir çizgi film türü değil. Aa gel gel kübik kübik. Kübik kübik. Ya Mickey Mouse dalmış, zıplaya zıplaya geliyor. Bunun sevgilisinin adını biliyor musun?
Bir şey diyeceğim. Mickey Mouse kazık gibi. Baksana kazık gibi.
Zıplamasana bir.
<laughs> Hiç hareket et.
Herkes bir kazık görsün. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mickey Fa Mickey Fa Mickey Mickey fare diyecektim ya.
Mickey falan. <laughs>
Mickey Mouse bu şekilde yapılmış. Bunun sevgilisinin adını biliyor musun?
Minnie Mouse. <laughs>
Lan nereden bildi sallayıp? <laughs>
Gerçek mi?
Evet Minnie Mouse. Gel.
<laughs>
Nasıl bu kadar güzel sallanabilir bir şey. Bu ne lan? Ana. Ya bir dakika Kovboy abi, biz sizin şeyinizi izlemiştik ya.
Aa.
Bunun şey animasyonu vardı. Aha. Aa burada Kovboy çıktı ya. Evet bu da oyuncak hikayesi, Toy Story'deki bir karakter. Toy Story'yi de izlemedim demek istemiyorum ama yani çok az.
Sen izledin mi Kübik Toy Story'yi?
Ben de çok az izledim ya gerçekten.
Zaten öldürdü beni kovboy. Ondan izlemesem de olur yani. Adam bizi öldürdü burada. Şimdi Kübikçiğim,
Efendim canım.
şu yeşil anahtarı alıp yanına geliyorum canım. Nerede lan bu?
Ben öldüm çünkü ben de peşinden geliyorum.
Heh, gel.
Selam.
Selam. Şimdi
Hadi gel. Burada bakmadığımız bir yerler daha vardı sanki Hakan abi.
kızım baktım ben her yere.
Baktık mı?
Salona malona her şeye baktım. Yok başka bir şey. Gel.
Bak şurada bir yer var Han kanal. Nereye bak? Ha, burası geldiğimiz yermiş pardon.
Ya Kübra, adam sana ateş ediyor.
<laughs>
Adam niye silahları ters tutuyor? Garip bir şey. Gel gel, kaç kaç kaç.
Ah gebertti.
Gene gebertti ya.
Deh dedi bana.
Ya langıdı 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 geliyor. Dikkat et. Sen gerçi burada değilsin. Ya kesin burada bir şey var. Baksanıza rengi bile farklı abi. Hop evet. Aa. Oğlum bu, bu, bu mu Mickey fare, diğeri mi Mickey fare bilemedim. Kübik langıdının yanına gelsene. Heh.
Geldim.
Langıdı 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 samsak diye.
<laughs> Gerçekten öyle oynuyor.
Atla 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 sola at. Bak burada.
Ee, e, bunlardan hangisi kadın hangisi erkek? Biz anlamadık.
Ya ikisi de aynı karakter. Değişik versiyonda yapıştırmıştır işte, anlamadın mı?
İnsan birinin kafasına çiçek koyar.
Ya çiçek koyunca mini fare mi diyeceğim birden sen ona?
Evet.
Evet handaşlar, bu arada şu abimize de bakalım, daha demin bakamamıştık. Bu daha iyi olmuş ya. Bu Bendy'ye de benziyor biraz. Ellere baksana, Bendy.
Hmm. Dur bir de ben diğerini açayım bakalım hangisi daha şey benziyor kime. Bu arada diğerini bulamıyorum ya.
Ya Kübra şuradan atlayacağım, deliğe gireceğim. Beni oyalıyorsun bak ya. Deliğe girmeme engel oluyorsun Kübra.
Ya deliklerin hepsi senin olsun. Atla git.
Atlıyorum o zaman. Allah. Ee, iki tane yer var. Don't play. Sakın oynama. Oynayacağım. İnat değil mi? Oynayacağım hemen. Evet arkadaşlar, burada bir şey olma ihtimali çok düşük de olsa yine de bakmaya devam edelim. Yani son bölümlerde genelde buraya çok fazla şey getirdikleri için artık üst üste bir şeyler getireceklerini zannetmiyorum. Merhaba Fincim. Burada bir şey yok abi. Şu kapıyı açmıştık zaten geçen bölümlerde. Ondan dolayı tekrardan bakmıyorum. Hemen karşıya doğru koşalım. Kübüş geliyor musun?
Sen neredesin ki?
Ben Peppa Pig'in orada.
Ha buradayım. Arkandayım.
Aa, buraya bir şey gelmiş. Aa, Ben on.
Ne? Gerçek mi?
Ya ne kadar çok seviyormuş Ben ten'i bu kız da ya.
Aa, o Benten. Vallahi ben çok seviyordum arkadaşlar ya.
Ama Ben Ben ten'in ilk sezonu güzeldi.
Benten, Benten.
Dedesi kendini şey yapıyordu ya.
Evet.
O, o sezon güzeldi ya. Ulan gözüm yaşlandı ya.
Evet ya.
Hadi bakalım Ben ten'i seç hadi, sen sevdiğin için sana bırakıyorum Ben ten'i.
Tamam.
Şimdi Kübra.
Benten'in kolundaki Omnix, o, o, Omnitrix'i düzgün yapmışlar gerçekten. İsmini niye böyle söyleyemedim?
Evet doğru. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yarısı da şeye dönüşmüş. O kırmızı karakter vardı ya, dört kollu. Bak ona dönüşmüş.
Evet.
Güzel yapmışlar. Boyu biraz uzun. Biraz daha kısa olmalıydı. Ben ten çocuk söyle.
Aynen bir tık. Evet bir tık küçük olmalıydı.
Yani. Ama güzel yapmışlar yine de, ellerine sağlık. Ne karakter kaldı abi başka? Şöyle bakıyorum hemen.
Oo, daha bir sürü karakter var ya. Aa abi. <gasps> Abi sürekli dizinin baksana burada kimi var ya. Mordecai var ya. Otur da ağlama. Ya ben sürekli diziyi çok seviyordum. Lan kapı da açıl... Ya sopasını yemeden de bir kurtulamadık. Kübra bana hemen Mordecai'yi bulmamız lazım.
Hemen.
Mordecai geldiğine göre abi Rigby de gelir yakında. Çabuk Han kanal, çabuk burada. Ulan bir ok gösteriyor ama. Ya duvara çıktık, duvara çıktık. Yapma, yapma Sonic. Anam Sonic de taktı kafayı bana, yine geliyor. Tıkır tıkır kovalıyor valla. Burada da bir şey yok. Ya Sonic yapma şöyle reis ya. Rengimiz bile aynı ya. Hop kaçar, bay bay. Abi şuraya da artık yeni bir Morphs getirin. Kaç zamandır bir tane bile gelmedi yani. Hep duvar var. Kübik neredesin?
Ben e, diğer şeydeyim Han kanalcığım. Nasıl söylesem ki? Diğer oyun şeyinin, Atari şeyinin içindeyim.
Neredesin? Heh tamam. Tamam ben de o tarafa doğru yavaştan bir geçiş yapayım. Bu ne be? Ha bu şeylerden bir tanesi. Morphs bulucu. Ya zaten bu oyunun mantığı hani Morphs bulmak. Eğlencesi burada. Neden oyuna Morphs bulucu diye bir tane ekipman satıyorlar anlamıyorum yani. Evet burası da yeni çıkan yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Buraya girdik mi buraya çıkartıyormuş. Çıkmayacağım. Tekrardan girdim içeri. Hayda. En başa da atmazsın yani hocam ya. Şuradan. Ya şuradan bir yerden oluştur işte hocam ya. Her neyse iki dakikalık yol zaten. Köpüş merhaba. Evet beni geçtik. Kübra var mı orada bir şey? Boşuna gelmeyeyim bak.
Ben bulamadım bir şey burada.
İyi o zaman girmiyorum senin için.
<clears throat>
Şu Little Turtle'ın oradan handaşlar pick the door'ları bir açalım bakalım. Bunların içine artık yeni bir tane Morphs gelmiştir diye tahmin etmek istiyoruz ama bir türlü yok abi, yine gelmemiş. Bu kaplumbağanın olduğu yere girmiştik zaten. Muzu kullanmıştık geçen bölümlerde. Aa bu ne? Bu ne lan? Bir tane kutu. Kübik kutu gelmiş oyuna.
Nerede? Hangi taraf?
Aa bu ne? Bu ne lan? Abi buraya kesin bir şeyler gelmiş ama anlayamadım. Ee, şeye gelsene. Gel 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 gel. Gel gel.
Heh, gördüm seni.
Bak burada kutu var. Alsana bu kutuyu.
Aa, ana ne işe yarıyor ki acaba?
Bilmiyorum ki bunu birine vereceğiz. O da bize bir şey yapacak. Anladın?
Evet ama hangi, acaba kime?
Yine yakalatamadım ya. Çabuk Kübra bas bas koş koş koş.
Koştum koştum.
Adam geldi yakalayacak bizi kedicik. Don't jump.
Atlama diyor. Hemen atlayalım.
Aa orada bir tane vardı, geçerken gördüm.
Hani yo.
Gel gel. Var var. Yok yok buradan nereden çıkacağız yukarı, biz nasıl çıkıyorduk?
Bilmiyorum ki.
Dur bir dakika, bir daha yukarı çıkmamız lazım. Orada var çünkü. Gel burası burası. Kübik. Lan vallahi görüyorum her defa. Aga onu nasıl alacağız?
He, gördüm ne tarafta olduğunu.
Abi bir şey söyleyeceğim. Adam onu oraya koymuş da nasıl alacağız?
Ah!
Ne oldu?
Alıyordum az kalsın ki.
Ya tam düşerken böyle gözükür gibi oluyor ama E harfi hiç çıkmıyor. Kutuyla mı atlayacağız lan? Bir daha deneyeceğim ya. Ya görüp de alamamak kadar da.
Ya of, gerçekten tam alacak gibi oldum, alamadım.
Ha bak gördüm şurada. Ay handaşlar en azından gördük yani, gerçekmiş.
Aa, ben aldım. Oo, yumurta adam.
Kübra nasıl aldın kızım onu? Vallahi tebrik ediyorum seni. Ah ben de aldım.
Ee, aynı yer alt tarafından atlayınca oluyor.
Ya Kübra gözünü seveyim, Cartoon Network'te azıcık çizgi film izle, yumurta adam ne ya?
Üst tarafından. Ben bilmiyorum bunu, ne bileyim ki.
Gumball'ın sevgilisi o ya.
<laughs>
Allah fıstık o fıstık.
Aa, gerçek mi? İyi de Gumball çok tatlı, bu çok çirkin.
Ya Gumball'ın sevgilisi fıstığı yumurta adam dedi ya Kübra'ya. Atlayacağım bir daha aşağı şuradan, geberteceğim kendimi.
Ya ben gidip Gumball izleyeceğim. Çok utandım şu an. İzlememiştim, bilmiyordum bunu.
Evet. Arkadaşlar buradan da geçtik. Yumurta adam. <laughs> Evet tekrardan buradan da çıkıyoruz. Burada da ne oluyor lan? Ay yine Amanda. Bunun kasetini ne zaman taksam bununla karşılaşıyorum ya. Kübik. Orada bir şey yok ya, hadi geri dönelim.
Efendim? Baktın mı buraya?
Ya büyük ihtimalle yoktur. Al bakayım senin için hadi. Evet buraya bir şey gelmemiş. Merhaba Gumball.
Senin manitanı dövdük Gumball, biliyor musun? Seni çok özlemiş.
Gumball'ın Gumball'ın da çok umurumda şu an. Bu, bu arada geçerken çakıp çakıp duruyor. Ağzımı burnumu kırdı. Evet bir şey yokmuş arkadaşlar.
Bana da.
Dediğim gibi tekrardan bir yukarı çıkacağız. Neredendi? Ulan o kadar fazla aşağı düştük ki artık nereden çıkıldığını. Hadi buradan devam edelim. Şimdi şu araya yeni bir yer gelmişti en son. Burada bir şey var mı diye küçük bir gezelim. Ya bulma mantığı çok iyi olmuş ya. Hiç zorlamıyor insanı ve güzel yerlere de koymuşlar. Evet buradakini almıştık, o farmer'ı. Çıkıyorum tekrardan. Şu ellerin olduğu kısma gidiyorum Kübra.
Tamam.
Eller havaya, bir o yana bir bu yana. Merhaba.
Bu arada bizim bu farmer dediğimiz e, çiftçi değil arkadaşlar. Yabancı bir YouTuber'mış. Bunu da söyleyelim.
Ya biliyorum, şimdi sen niye adamı şey yapıyorsun ki yani Kübra'cığım, biliyoruz biz.
Yorumlara
Herkes biliyor. Ben de biliyorum.
A- ama yorumlara yazmıştı kardeşim ki abi abla yapmayın, farmer değil o yazmıştı.
Benim için çiftçi.
Çiftçi. Tamam.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde tahtamızı koyduk.
Hadi gidelim tahtaya koyup.
Karşıya geçtik. Buraya yeni bir şey gelmiş mi diye bakıyoruz. Yine bizim Langıdı Langıdı'nın kardeşi Arı Adam burada. Langıdı Langıdı diye geliyor yine. Evet, burada Mario ile Scooby-Doo'yu almıştık galiba, ya da Shaggy'yi. Evet, buraya da yeni bir şey gelmemiş. Kübra'cığım tekrardan spam yapalım başlangıç noktasına.
Tamam.
Şimdi aramadığımız neresi kaldı bizim oyunda? Bulamadığımız daha çok karakter var çünkü. Ha, Shrek'in oraya gitmedik biz.
Evet. Shrek.
Daha po- bir dakika, portalı kullanmadık. Gel köpüşle başlayalım önce. Evet, köpüşün yanına geldik. Şimdi köpüşe yukarıya bir alan gelmişti arkadaşlar. Oraya bakalım uzatmışlar mı diye. Uzatmamışlar. Hiç gerek yok.
Bence buraya getirmemişlerdir.
Bence de getirmemişlerdir. Buraya çok fazla yoğun bir ilgi oldu çünkü son zamanlarda. Tamam, o zaman hadi gel buradan çıkalım. Şöyle son kez bakayım.
En son gelen yerlere getirmiyorlar. Gerçekten şey olan yerlere getiriyorlar. Gelme. Önceki güncellemede gelmeyenlere.
Evet, doğru söylüyorsun Kübra'cığım. Ama yine de bir bakayım dedim çünkü geçen bölümde buradaki yeri sen bulmuştun. Hatırlıyor musun yukarıda kalan yeri?
Evet.
Ondan dolayı tekrar bakmak istedim. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde buradan çıktık, geldik portalımıza.
Çiu.
Uy, gittik başka bir dünyaya. Buraya gelmiş olma ihtimali yüzde doksan.
Hadi bakalım. Hop. Hop. Ah düştük be.
Öldün değil mi arkada? Birden yok oldu çünkü.
Evet.
Aa, gelmemiş Kübra.
Üzdü.
Seni mi beni mi? Evet arkadaşlar, buradan da geçtik. Şunun arkasına her defa gelmiş olabilir mi diye bakıyorum. Yok, gelmemiş. Bu yaratı da biraz daha hızlandırmışlar. Evet, portalımıza da gelmemiş. Buradan atlayalım direkt. Şuradan geçelim. Geldik Shrek'in olduğu kısımlara artık. Gel kübik. Oyunda haritada genelde gelmeyen kısımlar burası. Şimdi suyun altıyla başlayalım. Yok, suyun altına bir şey gelmemiş. Atlıyorum aşağı.
Hop.
Evet. Kübik sağa gitti, ben sola gideyim. Ha, ikimiz aynı yere mi? Tamam.
<laughs> Sen de önce döndüm ama ben de o tarafa gideyim bari. Daha hızlı bakarız. Ay süngerciğim yapma böyle.
<laughs> Sünger Bob. Ya yapma oğlum, şurası çok gıcık ya. O ne lan? Bir şeye bastım ve bir sürü şey çıktı. Heh, düzeldi. Evet. Arkadaşlar herhalde ben bugün burayı tamamlayamayacağım. Çık. Allah'a şükür ya. Kesin burada da bir şey yok. Hani boşuna şu an bunu yapıyorum. Şunu yine alayım da. Arkaya belki küçük bir oda yapmışlardır. Orayı kırdığımızda çıkıyordur. Her defa hayalim o ama. Evet, Sünger Bob orada duruyor. Patlasın bir bakalım. Zaten odanın içine koyacaklarını zannetmiyorum. Boom. Patla patla patla. Evet. Yok, odanın içine bakmayacağım Kübra bugün. Ha.
Bende beyaz anahtar var ama
Hadi gel, boş ver.
bilemiyorum.
Neden biliyor musun? Çünkü iki tane Morphs'ı aynı yere koyacaklarını zannetmiyorum. Mantıksız olur.
Çok doğru.
Aha bak buraya gelmiş yeni bir şeyler Kübra abla.
Geliyorum bir dakika.
Bu ne lan?
Aa!
iki sıfır iki kırk iki.
Eşek ay ay.
sıfır iki kırk iki yazıyor. Bu şifreyi bir yere gireceğiz Kübra.
Ama nereye?
Kesin buralarda bir yerdir. Gel. sıfır iki kırk iki.
sıfır iki kırk iki.
Şirek abi yapma abi. Şirek abi uzak dur abi. Elini kana bulama. Belki Şirek'in odasına gelmiştir şifre. Girmelik yer derken yok, gelmemiş buraya da.
Ay Shrek vurdu.
Buraya da gelmemiş. Ya bize bir bilgisayar lazım abi demek ki. sıfır iki kırk iki gireceğiz içine.
Aslında biz bilgisayar görmüştük de geçmiştik ya. Amanda'nın şeyine benziyor.
Allah Allah, emin misin? Nerede gördük acaba?
Gördük de nerede olduğunu şu an hatırlayamıyorum arkadaşlar.
O zaman bütün haritayı bir daha gezip bulmalıyız Kübra.
Neyse karşımıza çıkar. Biz bir devam edelim.
Tamam. Bu çok gıcık açılıyor. Seni düşürecek şimdi.
Ah iyi ki çarpmadım. <laughs>
Şuradan geçiyorum. Şimdi bu soğuk kralın, buz kralın olduğu yere bakmıştık abi.
Arkadaşım şuraya bakmış mıydık? Bak Pick the One falan diyor.
Ee, bir dakika.
Ha, McDonald's'lar var tamam.
Kübik. Yok, orada McDonald's'lar var da ben şeyden şu kralın olduğu yerin yarısına bir şey gelmiş de ona bakacağım bir.
Bu ne? E buraya bir şey gelmemiş. Herhalde almışız geçen bölümde. Onu hatırlamıyorum bak.
Ha, yakarak aldığımızı mı diyorsun?
Yok. Yukarı çıkarken merdivende şey vardı da ondan bahsedeyim.
Ha, al, almıştık, evet almıştık.
Şimdi asansörle en aşağı iniyorum Kübra'cığım bir daha.
Tamam. Ben de fareye mi baksam?
Bak sen de fareye bak. Olur. Evet, Teletabi'nin olduğu yere geldik.
Aa, farenin buraya bir şey gelmiş Hakan.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Nasıl geliyorum? Geri çıkamıyorum ki buradan. En başlangıca geri dönerek geliyorum ya Kübra. Bu oyunun bu gıcıklıkları çok gıcık.
Gıcaklıkları gıcak.
Gıcıklıkları gıcık.
<laughs> Bu arada farenin e, evine gelmemiş, anahtar alma yerine gelmiş. İki tane kapı gelmiş, çok güzel.
Allah Allah. Şu an iyice meraklandırdın beni.
Oo!
Ah.
Aa, Han Kanal. Han kanal girmelisin, çok güzel.
Ayda. Kırmızıdan girdim. Aha bu ne?
Ben de girdim kırmızıdan.
Aa bu şey ee, mavi yaratık olarak geçiyor da şeydi neydi? Eee Pixar'ın bir animasyonunda vardı bu karakter fakat animasyonun adı gelmiyor aklıma. Bilenler lütfen yoruma yazsın. Hatta çocukları rüyalarında korkutup puan kazanmaya falan çalışıyorlardı. Öyle bir animasyondu. Anam. Ya abi bu ne saçma bir şey ya.
Hatırladım ben de de ismi gelmiyor. <laughs> Ben de öldüm manyak. Çıkı çıkı çıkı.
Canavarlardı galiba ya. Disney Monster mı öyle bir şey geçiyordu ismi. Tam doğru hatırlayamıyor olabilirim ama. Canavarlar olabilir ismi. Evet şurada geçtik.
Galiba.
Şimdi biz o bilgisayarı bulmalıyız Kübra'cığım. Buralara baktık.
Tamam.
Buradan alacağımızı aldık. Kaç tane karakter kaldı geriye? Bakıyorum. üç tane kalmış. Evet. Yengeç, Bay Yengeç var. Mordecai var ve abi burada uzaylı abimiz var. Şimdi bunlara dair bulmacalara bakalım şöyle bir. Diyor ki do- doğru bir şekilde kodu girersen kapıyı açarsın diyor. Demek ki oraya kodu girerek bulacağız. Ee, kutuyla hareket ederek Mordecai'yi bulacakmışız. Bir yere koyacakmışız kutuyu, ondan sonra Mordecai verilecekmiş bize. Bu da gizli bir yer varmış, orada bulacakmışız. Bulması zormuş. Bay Yengeci. Evet. Kübra'cığım üç tane karakter kaldı. Üçü de en zorlar zaten. Zorlar ligindeyiz artık.
Evet.
Lan bir öldürelim.
Han kanal bir yer buldum. Han kanal koş.
Ha geldim geldim.
Hakan gel.
Buraya bakmamıştık evet. Çabuk koş.
Koş, ben tutuyorum. Kutuyu koydum.
Abi Bay Yengeç. Nereye koydu kutuyu?
Şuraya. Sen ha seni tekrar koyman lazım galiba.
Ha tamam. Yok yok ben senin kutunla şey yaptım şu anda. Çabuk geç.
Hı.
Burada karakter var Kübra. Aa, Mordecai.
Aldım.
Lan burada lan, lan iki karakter yan yana koymuşlar.
Yengeç yengeç üstüne.
Harika. <laughs>
Bir taşla iki kuş.
Evet, sadece bir karakter kaldı. O da harbiden zor bulmacası abi. Evet, buraya yeni böyle bir yer.
Bak yengeç tuzağı var burada Hankına.
Bakayım. Evet ya, güzel yapmışlar.
<laughs>
Bay Yengeci tuzaklamışlar buraya. Şu kutumuzu buraya koyuyormuşuz arkadaşlar. Öyle devam ediyormuşuz. Merhaba Flop bacım. Senden korkmuyoruz artık. Kusura bakma.
Sen eskidin.
Şimdi Kübik'in dediği gibi etrafta bir bilgisayar bulmalıyız ve oraya sıfır iki kırk iki kodunu girmemiz gerekiyor. Şimdi arayacağız, bulacağız. Şöyle bakayım, yeni teleporting yeri var mı? Yok. Bu yeni Turtle'a gelmiş olabilir mi Kübik?
Olabilir Hakan ağacım.
Yok, Turtle'a gelmemiş. Şuraya bakayım. Buraya da gelmemiş. Hiç buraya bakmayayım. Hangi mi farklı ya?
Onun muzu duruyor ama ben onu bulamadım.
Bir dakika. Bu ne? Lan? Oğlum bu ne? Lan kesin burada bir yerde.
Ne?
Kübra.
Neredesin?
Po- portala git çabuk, portala git.
Neredesin?
Portalın arkasında bir yer var.
Aa, gördüm. Aa!
Oğlum bu ne?
Oha!
Lan oyunun arkasına geldik ama buraya şifreyi nereye gireceğiz?
Oyuna ekliyoruz galiba arkadaşlar burada.
Ha, olabilir bak ha, öyle bir gönderme yapmış olabilirler. Ay karardı her yer.
Aha bir şey geliyor. Ne geliyor bilmiyorum ama kötü bir şey gelecek kesin arkamızdan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Karakteri gerçekten arkadan falan mı alacağız duvarın arkasında?
Bilmiyorum ki.
Ya bu oyunun bug'ı olamaz. Şu anda bildiğin ışınlandık yani.
Bilerek koymuşlar burayı arkadaşlar.
Burası Sonic'in olduğu yer. Burası değil.
Sesinden tanıdım. <laughs>
Aynen, sesinden tanıdım. Bizim direkt o şeyi bulmamız lazım, karakteri Kübik.
Hmm. Nerede acaba?
Allah'ım yine karardı etraf ya.
Backrooms'a geldik.
Şurada boru hattı var. Shrek'in oradaydı karakter. Bak havuz burada. Burası Shrek'in havuzu.
Ben aşağıya indim bir kat.
Geliyor mu?
Ama çıkamıyorum.
Niye indin Kübik? Abi kesin şurada bir yerde.
Neyse şimdi teleport geliyorum tekrar.
Yok, Bay Yengeç'in yeriymiş burası ya. Bir dakika.
Abi burası havuz değil mi şimdi? Burası Shrek'in olduğu yer. Şeyin, eşeğin olduğu yer. O zaman şurada da karakter olması gerekiyor işte. Hatta şu kutunun içinde falan galiba. Ah. Ne oluyor be? Ya of. Arkadaşlar ya şifreye kadar bulup açamamak üzücü bir şey ama bir dahaki bölüme büyük ihtimalle karşılarınızda olacağız. Güzelce açacağız bu bulmacayı da. Karakterin nasıl alındığını sizlerle paylaşacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar Morphs bulma videoları istiyorsanız bol bol like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.